Herkese merhabalar arkadaşlar. Kerim ve abisi bugün balonlarla oyun oynuyorlar arkadaşlar. Ama hiçbir şeyden haberleri yok ki. Bu balonların içinde ne var biliyor musun Efe? Bu balonun içinde üç tane balon var. Bir tanenin içinde koca bir bebek varmış. O koca bebeği görmek için ne yapmamız gerekiyormuş biliyor musun? Bilmiyorsun tabii, çünkü bir tek ben biliyorum. Ama hangi balonun içinde olduğunu ben de bilmiyorum. Bir tane balonun içinde varmış. Kerim, sen hangi balonun içinde olduğunu biliyor musun? Sen sadece eğlenmene bak. Aferin sana. Çocuklar şimdi e, üç tane balonumuz var. Üç balonumuzun içinde bir tane koca bebek çıkacakmış. Koca bebek diye biliyorum ben de. Bakalım koca bebek hangi balonun içinden çıkacak? Bu balonun içinden çıkan bebeği nasıl çıkartmamız gerekiyor Efe'cim? Tabii ki balonları teker teker iğneyle patlatmamız gerekiyor.
Hayır.
Evet ama o zaman bebeği alamayacağız. O yüzden patlatmamız lazım, tamam mı? Şimdi hemen evet şuradan bir tane iğne alıyorsun anneciğim, gel.
İğne nerede? İlk bunu patlatıyorum, ondan sonra onu patlatıyorum.
Tamam. Tamam hadi bakalım şu alanda patlatabilirsin. Bebeğimiz o tarafa gelsin. Kerim sen de abinin yanına geç. Bak abim balon patlatacak. Hadi gel bakalım. Gel anneciğim.
Anne havada patlatacağım böyle.
Tamam. Kerim'i de al yanına bakalım. O da görsün. Şaşkınlığa ne diyecek acaba?
Kerim gel. Bak Kerim bak.
Merak ettim. Hadi bakalım abisi patlat bir.
Kerim bana bak, Kerim bana bak.
Bakalım koca bebek çıkacak mı? Aa, çıkmadı bunun içinden. Kerim bunun içinden koca bebek çıkmadı. Aa, Efe neden çıkmadı?
Hayır, ben balonları patlatıyorum diye biliyorum.
Ha Kerim.
Arkadaşlar demek ki bu boşmuş ha.
Balon bu. Bu balonun içi boş çıktı Kerim.
Kerim, Kerim, Kerim al. Hadi Kerim gel.
Kerim git. Kerim git bakalım onu patlat bakalım. Onu patlatın anneciğim.
Kerim patlatsın mı?
Ama şu alanda patlatın ki bebeğimiz o tarafa gelsin.
Kerim, Kerim gel.
Gel bakalım Kerimciğim.
Kerim gel.
Gel anneciğim. Gel annem, o boş çıktı. Onda bir şey yok. Kerim böyle bir hayal kırıklığına uğradı.
Kerim. Kerim, Kerim.
Kerim gel bakalım abi bunu patlatsın.
Kerim bak.
<laughs> Tamam sen patlat bakalım abisi çıkacak mı?
Kerim. Daha patlat.
Patlat bakalım.
Kerim bak.
Patlat abisi patlat bakalım çıkacak mı? Aa, bunun içi de boş çıktı Kerim.
Ya!
Gördün mü anneciğim? Bunun içi de boş çıktı bebeğim. Gülen yüzlü balonumuz da gitti ama.
Acaba baba bizi kandırdı mı Kerim? Baba bir tanesinin içine koymuştu.
Anne.
Bence ondan da çıkmayacak Efe.
Bence de bundan da çıkmayacak.
Evet, bence de çıkmayacak.
Oo, buraya kadar gelmiş.
Evet, parçaları oraya kadar gitti.
Hayır.
Bence ondan da çıkmayacak Kerim.
Kesinlikle.
Kerim bak bakayım abiye. Evet, balon patladı.
Anne, anne hadi bana bak, patlatacağım.
Patladı anneciğim. Hadi bakalım gel abi patlatsın bunu tekrar. Hadi bakalım abi. Aa, bunun içinden çıktı Efe.
Aa! Çıktı.
Evet ama bu bebek değilmiş, ayıymış.
Hayır.
Bebek sandık, ayıcık çıktı. Kerim bak çıktı, gördün mü anneciğim? Ah, çok mu güzel? Aa evet, baba demişti içi balonların içinde birer tane sürpriz var diye. Ayımız çıktı.
Anne bir şey söyleyeceğim ama. Hepsinde bir tane var demişti.
Efendim? Hayır. Evet, içinden ayı çıktı. Çok mu mutlu olduk acaba? Taşıyabilecek miyiz onu? Hadi öbür odaya taşıyalım.
Gel.
Hadi anneciğim, oturma odasına götürelim onu. Hadi bakalım taşıyalım ayımızı.
Anne anne şuraya bırakayım.
Evet hadi Kerim otur. Dur bir dakika, Kerim oturuyor. Dur bir dakika anneciğim, dur. Güzel mi bebeğim? Sevdin mi anneciğim? Güzel mi? Evet, çok sevdi, çok sevdi. Öpüyor onu şu an. Sen onu taşıyabilecek misin? Tut bakalım kulaklarından götürelim. Hadi bakalım. Evet, abi taşısın. Hadi sen de abiye yardım et. Hadi abisi, oturma odasına gidiyoruz. Hadi gel bakalım.
Anne.
Gel anneciğim, gel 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 gel. Evet. Gel Kerim, gel gel. Koca ayımızı aldık ve geldik çocuklar. Gördün mü, orada pembe sandalyemiz de varmış.
Ama
Gel. Onu oturtabilecek miyiz Efe'cim oraya? Sence oturur mu? Hadi gel misafirimizi oturtalım. Ama yetmiyor. Bak koca sandalyeye bile oturttuk. Yetmedi iki sandalye. Ama ayıcık sen de çok büyükmüşsün ya. Kerim bu çok büyük anneciğim. Bu kadar büyük bir bebeğe ayıcığa ne yapacağız biz böyle? Evet. Aa, aa, ayıcık seni düşürdü bebeğim. <laughs> Kaldır bakalım, kaldır bakalım. Kaldır bir Kerim görsün. Tamam, hadi ona bay bay yap bakalım. Git sarıl, hoşça kal de bakalım. Bizim bir yere gitmemiz lazım şimdi. Evet, hoşça kal dedin mi sen ayıya? Aferin sana. Sarılıyor musun? Sevdin mi sen onu? Aa, Kerim aklıma bir fikir geldi. Ayıcığımızı sonra parka götürelim mi? Parka götürelim mi? Otur onun dizine.
Evet, sen hemen arabaya mı koştun? Getir onu arabaya koyalım, parka gidelim. Hadi bakalım çocuklar, biz ayıcığımızı alıp parka gideceğiz. Kerim'in arabasına bindireceğiz onu. Tamam mı anneciğim? Dur ben seni şöyle geniş açıdan alayım.
Anne.
Gel bebeğim, hadi gel. Bebeği arabaya taşıyalım ayıcığı. Gel anneciğim, gel taşıyalım. Aa, arabaya da sığmıyor. Efe'cim, çiçeklere zarar verdin ama. Arabaya da girmiyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Biz bunun için bir kamyonet getirmemiz lazım.
Evet.
Aa, Kerim senin traktörün vardı. Girer mi oraya Efe'cim?
Evet bence.
Traktöre girer mi sence?
Girmez belki.
Girmeyebilir Efe'cim.
Anne aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Kaydırak.
Aa, o zaman parka gitmeden buradaki kaydıraktan kaydırabiliriz değil mi Kerimciğim?
Evet.
Kaydırabilir miyiz çocuklar?
Evet.
Ama buna bu kaydırak bile yetmez Efe'cim. Bunu dev kaydırağa bindirmemiz lazım.
Evet arkadaşlar. E, biz biz o zaman parka gidelim. Bu o o o kaydıraktan kaydıralım bunu.
Evet, dev kaydırakta kayması lazım ama bunu götürmek sorun, çok ağır.
Evet.
Nasıl götüreceğiz Efe'cim? Bence biz bunu ne yapalım? Arabamızla götürelim.
Bence de arabamızla götür.
Evet. Aa, çiçeklere zarar vereceksin. Gel bakalım, biz neyin derdindeyiz? Sen oyun peşindesin. Kaydırağa bindirelim dedim. Şuradaki kaydırakta da olmuyor ama. Ne yapacağız Kerimciğim?
Anne birazcık daha büyük kaydırağımız olsaydı belki kayardık.
Acaba daha büyük kaydırağı mı alsak Efe'cim? Nereye koyacağız sence?
Onu düşünelim.
Bence düşündük bile.
Evet.
İzmir'de koca bir bahçemiz var ya.
Aa evet, orada kaydırak yapmıştı Cemal amca.
Evet, oradaki kaydıraktan kayabiliriz. Değil mi? Oraya zaten oraya güzel bir çocuk alanı yapacağız bebeğim. Çitlerimizi götüreceğiz. Kış yapamayız ama yaz yapacağız. Çocuk alanı yapacağız. Çitlerimizi götüreceğiz. Güzelce ne süsleyeceğiz. Kerim'in oyun halıları var.
Arkadaşlar.
Orada güzel bir oyun halı alanı yapacağız Kerim için, değil mi? Aa, aa, ne yaptın sen ama?
Arkadaşlar.
Gördün mü arkadaşlar? Kerim ne yaptı böyle? Ayağını çiçeğin içine koydu. Her yeri mahvetti. Bir tanecik de kuş tüyü çıktı ama bu kuş tüyü burada ne arıyor acaba Efe?
Anne bir şey söyleyeyim mi?
Bakayım anneciğim, içine tekrar geri koyuyor.
Anne.
Aa, bu kuş tüyü nereden geldi evimize?
Anne bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım.
Hani bizim balkona bir tane muhabbet kuşu gelmişti ya, onun tüyü olabilir mi?
Olabilir aslında. Çiçekleri havalandırırken demek ki içine girdi değil mi?
Arkadaşlar biliyor musunuz, biz muhabbet kuşuna bakamadık. O yüzden teyzemin arkadaşına verdik.
Evet.
Teyzemin arkadaşının daha önce iki tane varmış ama diğeri kaçmış.
Evet, bir tane de ona verdik tekrar. Şimdi Efe'cim, en iyisi biz videomuzu burada sonlandıralım.
Kaçmış. Evet.
Neye karar vereceğimizi, neye, e, ne yapacağımızı hemen karar vermeliyiz. Ondan sonra yeni bir video çekerek karşınızda olacağız arkadaşlar. Arkadaşlar biz bu koca ayıyı bu kaydıraktan kaydıracağız. Önce bir düşünelim. Ondan sonra tekrar bir video daha çekeriz arkadaşlar sizin için ne yaptığımıza karar verdiğimiz zaman. Tamam mı Efe'cim? Şimdi hoşça kal diyelim mi?
Arkadaşlar bekleyin, bir şey demeyi unuttum.
Hadi hoşça kal.
Like
Evet arkadaşlar deyip duruyor Kerim de.
like atmayı unutmayın.
Bay bay yap arkadaşlara Kerim. Evet arkadaşlara bay bay yap. Bay bay yap. Hoşça kalın çocuklar.
Hoşça kalın çocuklar.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Sevgiyle kalın.
Evet, sevgiyle kalın çocuklar. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.